Bu bölümde dijitalleşen çağımızın önemli konularından, konu başlıklarından biri olan dijital bağımlılığı ele alıyor olacağız.
Hı hı.
Ve bu konu içinde aslında bu alanda çok fazla çalışmaları olan Doçent Doktor Mehmet Dinç hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Dijital bağımlılık deyince genelde hep kadraja gençler ve çocuklar geliyor hocam.
Evet, evet.
Çocuklar ve gençlerin sorunuymuş, biz büyükler bu sorundan çok uzakmışız gibi görüyoruz bazen. Ancak enstitüde de yayınlanan raporda görüyoruz ki çocuklar da ebeveynlerden şikayetçi.
Çok doğru.
Çocuklar da onların kendileri yerine dijitalle ilgilendiğini söylüyorlar.
Hı hı.
Bu bağlamda çalışmalarınızdan ve kendi bakışınızdan yola çıkarak dijital bağımlılık hangi grupları nasıl etkiliyor?
Evet.
Farklılaşan gruplarda nasıl etkilerini görüyoruz?
Evet, şimdi tabii dijital bağımlılık dediğimizde iki tane kavramdan daha bahsetmek lazım. Dijital yerliler, dijital göçmenler. Ebeveynler büyük oranda dijital göçmen, yani dijitalleşmenin hayatın her tarafında, her alanda bu kadar yaygın olmadığı bir dönemde doğdular, büyüdüler. O yüzden dijital dünyanın olmadığı bir dünyayı biliyorlar, sonradan göçtüler. Dijital yerliler ise dijitalleşmenin hayatın her anında var olduğu, bir parçası haline geldiği bir dönemde doğdular, büyüdüler ve onların hayatında hakikaten dijital bir çerçeve olmadan yaşamak imkansız gibi. Bu noktadan baktığımızda bu iki kavramın yerine otururken dijital yerlilerin dijital dünyayı kullanmadan bir hayat geçirmelerinin imkansız olduğunun farkına vararak onları böyle bir süzgeçten geçirerek anlamaya çalışmak lazım. Çünkü doğdukları andan itibaren etraflarını çepeçevre dijitalleşmenin sardığını gördüler. Burada önemli olan nokta dijital yerlilerle alakalı iki tane meseledir. Bunlardan birincisi dijital dünyada yer almaları gerçek dünyada yer almalarına nasıl etki ediyor? Nasıl etki ediyordan kastımız şu, dijital dünyayı bilinçli bir şekilde kullanmak hiç şüphesiz hayatı kolaylaştırma anlamında, zenginleştirme anlamında çok faydalı olabilir, genişletme, renklendirme anlamında çok faydalı olabilir. Ama dijital dünya gerçek dünyanın yerine geçtiyse ve gerçek dünyanın vazifelerini, gelişim ödevlerini insanlar ihmal eder hale geldiyse orada büyük bir problem var. O yüzden dijital göçmenlere dijital dünyanın dışında kal demek mümkün değil. Mutlaka içinde yer alsınlar, mutlaka aktif bir şekilde kullansınlar, mutlaka çok boyutlu olarak hayatlarında var olsun dijitalleşme ama işte gerçek hayatı nasıl etkiliyor meselesini ciddi olarak gündemde tutmak lazım. İkinci olarak da bundan ne oranda zarar görüyorlar? Acaba psikolojik bir zorluk sonrasında bir psikopatoloji ortaya çıkıyor mu ki çıkabilir? Bir bağımlılık söz konusu olabiliyor mu ki olabilir? Onu bir değerlendirmek lazım. Bu iki noktaya dikkat ettikten sonra mutlaka dijital göçmenler, yerliler dijitalleşmeyi kullanacaklar. Dijital göçmenlere baktığımızda yani günlük hayatlarında daha önceden dijitalleşmenin bu kadar baskın olmadığı bir çocukluktan geliyorlar. Sonradan adapte olmuşlar ama adaptasyon sürecinde insanlar dijitalleşmenin getirdiği sınırsızlık ve çeşitlilik karşısında bir şaşkınlık yaşayabiliyorlar. Bir kendilerini kaybedebiliyorlar. Ama bu bir süre içerisinde bitmesi lazım. Bizim gördüğümüz şu, yetişkinler, dijital göçmenler Bu şaşkınlığı hala atamadılar. Bu kendini kaybetmekten hala kendilerini kurtaramadılar, kendilerini toparlayamadılar. Dijital yerlilere kıyasla dijital göçmenler dijital araçları çok daha bilinçsizce, şuursuzca, dikkatsizce, ölçüsüzce, amaçsızca kullanıyorlar. Dijital göçmenler hiç şüphesiz kullanıyorlar, çokça kullanıyorlar ama faydalı kullanım oranı dijital yerlilerde daha fazla.
Hı hı.
Dijital göçmenler daha eğlence amaçlı, daha tüketmeye dönük kullanıyorlar. O yüzden bu dijitalleşme meselesine hem çocuklar, gençler hem yetişkinler anlamında baktığımızda esasında üç tane temel meselemiz vardır. Bunlardan birincisi kullanımımız hayatımızı kolaylaştırsın. Gerçek hayatın yerine asla geçmesin. Gerçek hayatın vazifelerine engel olmasın. Bilakis onların bir altyapısı, bir basamağı olsun. İkinci mesele bizde bir psikolojik zorluğa, psikopatolojiye sebep olmasın. Psikolojik bir rahatsızlığı beraberinde getirmesin. O çerçevede bir içerikle ve kullanımla kullanmak lazım. Üçüncü olarak da tüketim değil, üretimle alakalı da bir parça dijital kullanımın içerisinde olması lazım. Biz dijital araçları kullanarak kendimiz, kendi ilgilerimiz, mesleklerimiz, bilgilerimiz, becerilerimiz doğrultusunda çok fazla üretim yapabiliriz. Yani dijital araçlar sadece tüketeceğimiz, sadece mevcut filmleri, esprileri, sosyal medya araçlarını, kanallarını, ürünlerini kullanacağımız, tüketeceğimiz bir şey değil. Biz de orada aktif olarak kendi bilgimiz, becerilerimiz dahilinde, kendi yeteneklerimiz, kabiliyetlerimiz dahilinde, kendi hedeflerimiz, ideallerimiz dahilinde var olabiliriz, var olmalıyız ve bir şeyler üretmeliyiz. Bu üç noktaya dikkat edilirse dijital süreçleri, mutlaka içinde yer almamız gereken dijital süreçleri rahat bir şekilde atlatabiliriz ama yoksa ciddi problemler bizi bekliyor.
Hı hı. Hı hı. Yani yeterince bilinçli bir şekilde tüketmedikçe ve aynı zamanda işin sadece tüketim kısmında oldukça anladığım kadarıyla yaş fark etmeksizin büyük bir risk altındayız.
Kesinlikle.
Bilhassa göçmenler daha büyük bir risk altında.
Evet, yetişkinler daha büyük ve kontrolün bizde olduğunun farkına varmamız lazım. Yani bunlar bir araç. Bu araçları biz kontrol ediyoruz. Dolayısıyla kendimizi kaybetmeden de kullanabiliriz.
Öyle hocam. Burada aslında ben sizin çalışmalarınıza da biraz gelmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bu konuda bizim çok alıştığımızın dışında belli yaklaşımlarınız da var.
Evet.
Yani biz hep gençlere parmak sallayan bir yaklaşıma alışkınız.
Evet.
İşte çok kullanıyorsunuz, bu gençler telefonundan kaldırmıyorlar başlarını gibi. Ama siz bundan farklı olarak gelin bakalım siz ne yapıyorsunuz burada?
Evet.
Sizin için ne anlama geliyor da diyorsunuz gençlere.
Evet. Tabii.
Buradan bakınca size sormak istiyorum. Gençlerle yaptığınız tüm çalışmalardan gençler bu teknolojiye, dijitalliğe ne anlam yüklüyorlar ve onlar orada nasıl bir dünyanın içindeler sizin gözlemlerinize göre?
Evet. Benim gördüğüm gençlerle hem bireysel hem grup çalışmaları yaptım bu konuda. Uzun yıllardan beri de çalışıyorum. Benim gördüğüm şu, gençlerin dijital dünyaya bu kadar yönelmelerinin çok geçerli sebepleri var. Gerçek hayatta ilişki anlamında, faaliyet anlamında karşılayamadıkları ihtiyaçları var. Gerçek dünya özellikle çok hızlı şehirleşme ve metropolleşme, hatta şehirleşmenin de ötesine geçti. Gençlerin doğal ve sahici ilişki kurmalarını, kendi enerjilerini harcayabilecek imkanlar, zeminler bulmalarını imkansızlaştırdı. Ama bu ihtiyaç gerçek bir ihtiyaç, doğal bir ihtiyaç ve bu gençler bu ihtiyacı taşıyorlar. Bu ihtiyaçlarını karşılamak için en ulaşılabilir, ucuz ve el altında olan araç dijital araçlar oldu. Dolayısıyla gençler bu ihtiyaçlarını karşılamaya dönük böyle bir yola girdiler. Bu nedenle gençlerin dijital araçlara yöneliminin sebeplerine bakmak lazım. Yani davranışı kötülemek, davranışa karşı olmak, davranışla alakalı müdahalelerde bulunmak yerine davranışı ortaya çıkartan ve çözülebilir problemler üzerine durmak, o problemlerle alakalı her birimizin toplumsal vazifelerini yerine getirmemiz gerekiyor. Böyle yaptığımız zaman gençler de o ihtiyaçlar karşılandığı zaman ister istemez hayatla alakalı bir yönelimleri olacak. Çünkü hayatın içerisinde yer almak, hayatın akışına katılmak çok doğal bir ihtiyacımız, diğer ihtiyaçlar gibi. Ama gerçek hayatla alakalı imkanlar kısıtlanırsa ister istemez dijital hayat, dijital dünya daha cazip hale gelebiliyor. Bu nedenle de meselenin arkasına bakmak lazım. Hem ilişki anlamında hem faaliyet anlamında. Hiç şüphesiz burada anlam da çok söz konusu. Yani bu dünya çok hızlı bir şekilde değişti ve bu değişim kurumlara ve sistemlere aynı hızda yansıyamadı. Dünya bu kadar hızlı değişirken kurumlar ve sistemler aynı kaldığında gençler bu aynılıkta bir anlam bulamıyorlar. Şimdi bin dokuz yüzlü yıllarda bir sınıf resmine bakıyorsunuz. bin sekiz yüzlü yıllarda bir sınıf resmine bakıyorsunuz. iki bin yirmi dörtte bir sınıf resmine bakıyorsunuz. Aynı. Bir tahta var, bir öğretmen var. Öğretmene tahtaya dönük öğrenciler var, sıralar var, oturuyorlar. Öğretmen tahtaya yazıyor ya da kendisi konuşuyor, ders anlatıyor. Yani bu kadar hızlı her şey değişti. Yani yüz yılda telefonun değişimini görelim. İnanılmaz bir değişim var. Başlangıçla bitiş arasında kaç defa şekil değiştirmiş, işlev değiştirmiş. Veya başka herhangi bir aracı görelim. Ne kadar değişim olmuş ama eğitim sistemi ve kurumu anlamında böyle bir değişim yok. Dolayısıyla çocuklar ister istemez bazı şeyleri sorguluyorlar. Yani bu kadar değişimin ortasında ben hala bin sekiz yüzlü yıllarda, bin dokuz yüzlü yıllarda kalma bir sistem içerisinde eğitim görüyorum. Neden böyle oluyor diye sığmıyorlar, anlamlandırmakta zorluk yaşıyorlar. Bununla alakalı bir söz okumuştum. Diyor ki bin sekiz yüzlü yılların eğitim sistemini bin dokuz yüzlü yılların binalarında iki binli çocuklara öğretmeye çalışıyoruz diyor. Bina sistemi de bin dokuz yüzlü yıllardan kalma bir sistem. Çocuklar ister istemez bunu sindiremeyebiliyorlar. Dolayısıyla bizim mutlaka ama mutlaka eğitmenler olarak, anne babalar olarak, toplum içinde yaşayan bireyler olarak hangi işi yapıyorsak yapalım, çocuklarımızın ve gençlerimizin başta olmak üzere modern dünya insanının bu şartlar içerisinde ihtiyaçlarını karşılayacak tasarımlar üretmemiz lazım. Eğitimle alakalı tasarım olabilir, sosyalleşmeyle alakalı tasarım olabilir, ilişkiler, iliş-, iletişimle alakalı tasarım olabilir veya başka Yaptığımız işle alakalı herhangi bir tasarım olabilir ama mevcut kalıpların dışında bugünün ihtiyaçlarına uygun yeni bir şeyler söylemeye çok acil ihtiyaç var ve bu konuda sadece devletler, hükümetler, bilim insanları sorumlu değil. Her birimiz bilgimiz, kapasitemiz doğrultusunda, becerimiz, kabiliyetlerimiz doğrultusunda sorumluyuz. Bir şeyler yapabiliriz ve yaptıklarımız çok etkili ve anlamlı olabilir. Yeter ki bir şey yapalım.
Hı hı. Yani çocukların oradaki yaşantılarını anlamak neden önemli bizim için müdahale programları geliştirirken diyecektim ama siz zaten oradan toplayarak o kısmı da cevaplamış oldunuz.
Evet.
Ben son noktada şunu da sormak istiyorum. Yaptığınız bir grup çalışmasında çocuklarla beraber onların ebeveynlerini ilgilendiriyordunuz.
Tabii, tabii.
Yani biz bu dijitalde ne yapıyoruz? Hani bu tabiri caizse dijital göçebeleri bir haberdar edelim burada nelerin olduğundan diye.
Evet. Çok doğru. Çok doğru.
Oradan yola çıkarak ben şunu söylemek istiyorum. Çocuklarla ve gençlerle yaptığınız tüm çalışmalardan ebeveynlere dijital dünya ile ilgili neler söylemek istersiniz? Ebeveynler neyi bilmeliler? Belki neyi yanlış biliyorlar?
Evet. Tabii o çalışmada bir okul, Avustralya'da bir lise bana en etiketli çocuklarını getirdi. Dedi ki bunların her türlü problemi var. Ama ben dijital dünya çalışıyordum ve çocuklara dedim ki arkadaşlar, dijital dünya ile alakalı sizden çok şikayet var. Bu hakikaten vardı anne babaların da öğretmenlerin de. Fakat onların bilmediği bir sürü şey var. Yani sizin ne yaptığınızla alakalı bilmedikleri var. Onların kendi hayatlarıyla alakalı bilmedikleri var. Gelin bunlara bir rehber hazırlayalım dedim. Ve anne babalara ve öğretmenlere rehber hazırladık. Dijital dünya hakkında anne babalarımızın ve öğretmenlerimizin bilmesi gerekenler diye. Bu rehberde birkaç tane mesele öne çıktı. Bunlardan birincisi, çocuklar dijital dünyada belli ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Onu bir anne babaların fark etmesi lazım. Bu ihtiyaçları gerçek dünyada karşılamadıkça dijital dünyada karşılayacaklar. Karşılasınlar, karşılamazlarsa başka problem olacak. İkincisi, anne babalar dijital dünyada faydalı kullanımla zararlı kullanımı ayırt edemiyorlar. Çocuk bilgisayar başındaysa ya da elinde telefonsa mutlaka yanlış bir şey yapıyordur, mutlaka zararlı bir şey yapıyordur. Bilgisayarı kapa, telefonu kaldır diyorlar. Halbuki çok faydalı bir şey yapıyor olabilir. Orada faydalıyla zararlıyı ayırt etmek ve faydalıyı teşvik etmek, zararlıyla alakalı çözüm önerileri getirmek lazım ama maalesef bu konuda bir farkındalık yok. Üçüncüsü, anne babalar çocuklarının hayatından çok ağırlıklı olarak bir haberler. Hiç şüphesiz ne yaptıklarını biliyorlar. Yani davranış olarak nerede olduklarını, beden olarak nerede olduklarını biliyorlar. Evde, okulda ders dinliyor, ödev yapıyor, televizyon seyrediyor, film seyrediyor, telefon bakıyor falan. Ama içeride neler dönüyor, ne heyecanlar var, ne ümitler var, ne yetenekler var, ne kabiliyetler var bilmiyor. Bundan dolayı da çok gereksiz ve çabuk çözülebilir esasında çatışmalar yaşanıyor. Ama anne babalara bunlar çok derin, çok karmaşık, çok çözümsüz çatışmalar gibi gelebiliyor. Bu noktada biz yaptığımız çalışmada anne babaları da çağırdık ve çocuklar internette ne yaptıklarıyla alakalı sunumlar yaptılar. Anne babalar bilmiyorlar. Mesela çok dezavantajlı bir çocuk vardı. Anne babanın ciddi problemleri var. Çocuk aile içinde kaybolmuş, bir sürü kardeşi var. Ve bir şekilde okulda da kaybolmuş, kendini gösteremiyor. Bu çocuğun bitkilere merakı var. Bu merakından dolayı bitkilerin konuşulduğu bir gruba üye olmuş. otuz bin kişinin olduğu bir gruba, online bir grup. O grupta merakını ilerletmiş, hızlıca öğrenmiş, çalışmış, araştırmış ve bir anda üst düzey yöneticilerden biri olmuş. otuz bin kişinin içinde elli yaşında, kırk yaşında, otuz yaşında ondan çok çok büyük insanlar var.
Müthiş bir görünürlük.
Müthiş bir görünürlük, müthiş bir saygı, müthiş bir güven geliştirici süreç. Bir anda orada herkesin soru sorduğu, danıştığı bir insan haline gelmiş ve çok beslenmiş ondan. Şimdi bu çocuğa bilgisayarı kapat demek, bu çocuğu hayata küstürmek demek. Aman bu çocuk bilgisayarda kalsın. Niye? Çok işlevli bir şekilde, doğru bir şekilde ve ihtiyaçlarını karşılar bir şekilde kullanıyor. Ama anne babanın bu bilgisinden haberi yok. Başka bir çocuk yine çok böyle etiketli, anne babanın illallah dediği bir çocuk İspanyolca öğrenmiş. Annenin haberi yok. Çocuk başladı İspanyolca konuşmaya. Anne, aa sen İspanyolcayı nereden biliyorsun? Kursuna gitmedin, bir şey yapmadın diyor. Buna benzer çokça örnekler yaşamış olduk. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Anne babalar çocuklarının faydalı kullanımından habersizler. Faydalı kullanımla zararlı kullanımı ayırt etmiyorlar. Bu faydalı kullanımı teşvik edecek, zararlı kullanımın önüne geçecek bir yaklaşımın olması mutlaka lazım. Bir diğer mesele, anne babaların örnekliği çok önemli. Anne babalar teknolojiyi kötü kullanıyorlar.
Hı hı.
Ya WhatsApp gruplarında dedikodu, espri, muhabbet, komiklik üzerine kullanıyorlar. Ya komik videolar birbirleriyle paylaşmak üzerine kullanıyor. Ya televizyonun başında saatler geçiyor, haber bültenleriyle, haber siteleriyle saatler geçiriyorlar. Ya işkolik olarak devamlı iş takip ediyorlar evde. Bunların hiçbiri çocuklar için anlamlı değil. Doğru da değil. Anne babalar için de doğru değil. O yüzden anne babaların erken yaşlardan itibaren iki konuda çocuklara örnek olmaları çok önemli. Bir, hayatı zengin ve dolu yaşamak.
Hı.
Zengin ve dolu yaşamak demek devamlı hareket halinde olmak değil. Ama kıvamında çeşitliliğe sahip olarak ve neşeyle hayatı yaşayabilme, hayatın tadını çıkarabilme kabiliyetini geliştirmedir. Onun çocuğun duyması değil, görmesi, anne babanın hayatında sinmiş olarak görmesi çok önemli. Gerçek hayata dair bir merakın oluşması için. Öbür türlü anne baba bütün gün sıkılmış şekilde televizyon başındalar. Çocuk da diyor ki ben televizyon ekrana bakmıyorum, öteki ekrana bakıyorum. Çok haklı olarak. İkinci olarak da anne babanın teknolojiyi çok anlamlı ve üretken bir şekilde kullanması. Sadece tüketen olarak değil, üreten bir şekilde kullanması. Bu konuda anne babalar çocuklara örnek olurlarsa çocuklarla alakalı birçok şikayetleri çözülmüş olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Aslında tam da bizim de arka tarafta çocuklardan duyduğumuz belli şikayetlere de temas eden bir sohbet oldu. Ben böyle keşke devam etse dedim. Nasıl aktığını anlayamadım.
Çok sağ olun bu arada.
Çok teşekkür ederiz bize yeni bir bakış açısı sunduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.